Fikret Dolunay Ersöz, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar. Bakış Açısı programına sonunda bir şekilde de olsa katılabildiğim için mutluyum.
Fikret, öncelikle bu satır arası değil bakış açısı, onu sana bir söyleyeyim vesaire deyip şaka yapıyormuşum. Şimdi tabii Fikret Dolunay Ersöz'le bizim aramızda her zaman bir e, bu konuda bir şakalaşma var. Çünkü bir türlü kendisiyle bakış açısında denk gelemiyoruz. Onu satır arasında, gece yarısında özellikle çok görüyorsunuz. Tabii kendi bir taraftan YouTube kanalı için de çekimler yaptığı için ve genelde de bizim saatlerimize denk geldiği için bir türlü o e, birlikteliği sağlayamıyorduk. Şimdi birlikteyiz. Fikret, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir umarım.
Teşekkürler, iyiyiz. Şimdi seninle Fenerbahçe konuşacağız. Uzun süredir istediğimiz gibi ve Fenerbahçe'de de tabii pek çok isim var ama istiyorsan bir Jonathan David'le başlayalım. Jonathan David'i konuşalım. Çünkü aslında transfer döneminin başlangıcından bu yana çok fazla konuşulan bir isim. O da kulüpsüz olmasından kaynaklı. Şu anda boşta imza parası vererek işte belli bir e, maaş bütçesiyle oyuncuyu getirmeniz diğer oyunculara kıyasla çok daha rahat olabiliyor. Ama bir taraftan da oyuncunun talepleri çok artabiliyor.
Evet.
Ne diyorsun, Jonathan David olur mu? Olursa nasıl olur? Bir detayları konuşalım.
Ee, olursa Süper Lig'deki birçok takım için bence oldukça efektif bir ekleme olur. Jonathan David son birkaç sezondur istikrarlı bir şekilde hem skor üreten hem oyunun özellikle rakip sahaya yığıldığı anlarda pas trafiğine dahil olabilen, işte daha çok e, Fransa Ligi futboluna hakim olan insanların da bildiği üzere biraz daha kısa metrajlı pas trafiklerinin kaleye örerek giden takımların tercih edeceği bir santrafor. Ama biraz zor bir hamle. Çünkü e, oyuncunun yaklaşık elli beş altmış milyon euro gibi üç yıl için bir beklentisi var. on milyon euro yıllık maaş, on beş milyon euro imza parası, araya menajer komisyonları veya aracı temsilcilerin talep ettiği ücretler girince çok ciddi bedeller ortaya çıkıyor.
Tabii Fenerbahçe'nin bu ücreti sunduğuna dair de haberler çıktı, onu söyleyelim.
Çünkü evet.
Yani bizde şu anda öyle bir bilgi yok ama buna yönelik haberler de çıktı. Yani elli beş milyon euroluk bir paket.
Ya matematik çok net. on beş imza parası veriyorsunuz. on milyon euro üç yıl için maaş veriyorsunuz. Bu da otuz milyon euro eder. Kalan, e, şeyleri de, e, komisyonları ve diğer şeyleri de düşündüğünüzde elli beş milyon euroyu buluyor. E, Fenerbahçe'nin de bu bedelleri karşılamaya hazır olduğuna yönelik haberleri ben de okuyorum.
Hı hı.
Ama Haziran ayı Galatasaray'ın Leroy Sané'yi getirmesinden sebep belki de birçok oyuncu acaba olur muyu kafamızda, e, oluşturuyor düşünce olarak, ama Haziran ayında Süper Lig'e çok fazla futbolcunun gelme ihtimali en azından bu seviyede yüksek değil. Bir de oyuncu, e, dediğim gibi bedelsiz piyasanın en kıymetli oyuncularından bir tanesi olduğu için, sözleşmesi elinde olduğu için çok fazla da teklif alıyor. İstediği bedelleri şu ana kadar herhangi bir üst düzey Avrupa kulübünden veya üst düzey bir ligden aldığını düşünmüyorum şu ana kadar. Bundan sonra ne olur bilinmez.
Peki alabileceğini düşünüyor musun?
Ya dürüst olmak gerekirse Arabistan ligleri hariç ben Jonathan David'e on beş milyon euro imza parası, on milyon euro maaş verecek bir, e, kulübün çıkacağını Avrupa'da pek zannetmiyorum. Bunları verseler bile işte o aracı temsilcilerin ücretleri vesaire bunlar düşünülüyor. Örneğin Juventus, Damien Comolli orada, e, önemli bir pozisyona getirildi. Onun da çok iyi bildiği bir oyuncu olduğu için Juventus'un ilgilendiği oyunculardan bir tanesi Jonathan David ve Juventus ona şunu söyledi. Biz sana, e, imza parasını vermeyi taahhüt ediyoruz. on beş milyon euro. Fakat hem yıllık maaşta hem de aracı temsilciler için düşünülen bedelleri vermeyi düşünmüyoruz veya daha az bedeller vermeyi düşünüyoruz dedi. O yüzden çok fazla ilerleyen görüşmeler yapamadı Jonathan David. Keza Napoli de aynı şekilde. Ya artık birçok kulübün takım dengelerini gözetmek adına üst maaş baremleri var. Yani takımda verdikleri en fazla maaşın diğer oyuncuları etkileyeceğini ve transferdeki pazarlıkları etkileyeceğini düşündükleri için bir oyuncuyu belli bedellerin üzerinde yıllık maaşa kadrolarına katmak istemiyorlar. Bu sebeple de Jonathan David şu ana kadar ilerleyen görüşmeyi hiçbir kulüple neredeyse yapamadı. E, piyasada biraz daha beklemeye devam edecek ama on on beş gün sonra tekrar yeni sezon kampları başlayacak. Orada bakalım oyuncu, e, nasıl bir kulübe gitmeye karar verecek.
Jadon Sancho'ya ne diyorsun? Tabii Sancho ismi de bir anda ortaya çıktı. Aslında daha önce de bir dönem konuşulmuştu ama ciddi manada ilk kez haberlerini iki üç gündür biraz daha duyuyoruz. Ve Sancho ismi de işte belli dönemlerde inanılmaz bir yükselişi olan ki Manchester United'a ilk transferi de biraz öyleydi. E, Dortmund'daki olağanüstü performansı üzerine oraya transfer yapıp ardından sonra istediği gibi bir türlü o kariyeri şekillendiremedi. E, İngiltere'de de milli takımında da pek çok istediği performansı sergilediğini söylemek doğru olmaz. Ama bir taraftan da buralar için de hala etkileyici bir isim gibi gözüküyor.
Elbette öyle. Bir kere Jadon Sancho, e, Vinicius Junior'la aynı yaşta. Yani ikisi de yaşıt. E, onun geldiği seviyeyi düşündüğünüzde veya kariyerlerine ilk başladıkları döneme hatırlayalım. Sancho'nun bambaşka yerlerde olması beklenirken, e, şu an tükenmişlik sendromu yaşamış. Son altı ay Chelsea kariyeri ve nispeten son tekrar gittiği Dortmund kariyeri hariç bir yerde tutunamamış. United transferiyle istediği hiçbir şeyi alamayan bir oyuncu Jadon Sancho. Ee, o yüzden de şu an Chelsea'de devam etmek istiyordu. Ee, bu oyuncuyla alakalı Chelsea'nin zorunlu opsiyonu olduğu fakat bu opsiyonu devre dışı bırakma ihtimalinin de olduğu konuşuluyor. Ee, Jadon Sancho Fenerbahçe'nin ona önereceği maaş teklifini bence dinlemek isteyecektir. Çünkü Napoli ile neredeyse imzalamak üzereydi. Fakat beş milyon euronun üzerinde bir maaş az önce de konuştuğumuz üzere Napoli vermiyor.
Oyuncu da Manchester United'da yanlış bilmiyorsam çift tane maaş kazanıyor. on on iki milyon euro arası bir yıllık maaşı var. Chelsea bunun yarısını ödeyerek bu oyuncuyu geçen sezon kiralık kadrosuna katmıştı. Fenerbahçe'de yine sekiz dokuz milyon euro yıllık maaş bantlarına çıkabilecek yönünde iddialar okuyoruz. Bonservisini United verecektir. Çok zorluk çıkaracağını düşünmüyorum. Çünkü Ruben Amorim'in düzeninde Jadon Sancho'nun şans bulma şansı şu an için çok yüksek değil. Her ne kadar üç dört üçe uygun bir oyuncu olsa da bunun yanı sıra Jadon Sancho da United'da kariyerine devam etmek istemiyor. Bu görüşmeler bence yaklaşık bir aydır sürüyor Fenerbahçe adına. Çünkü daha önce Londra'da Mourinho görüşmesini yaptığı esnada Ali Koç'un Jadon Sancho'yla da temsilcisiyle de bir araya geldiğine dair bazı haberler okumuştum. Bunlar tabii ki de doğruluğu teyide muhtaç haberler ama Jadon Sancho Fenerbahçe futbol organizasyonunu yöneten kişiler tarafından bir süredir liste başı olan oyunculardan bir tanesiydi. Resmi temaslar kuruldu. Ama yine beklememiz gereken bir süreç gibi duruyor. Çünkü Jadon Sancho da e, Süper Lig'i çok öncelik olarak gören oyunculardan bir tanesi değil gibi.
Ya sen yine burada Fenerbahçe farkı yaratırsa maaşla yaratır diyorsun.
E,
Yani Chelsea'nin beş altı milyon euro net teklif ettiği bir oyuncuya on milyon euronun üzerinde bir para teklif ederseniz e belki biraz daha ihtimal olabilir.
maaş olabilir. Bir de Hı hı. Evet. Ya mesela bu Victor Osimhen'de de böyle. Şöyle gidiyor sıralama. İşte Premier Lig kulüpleri veya Avrupa'nın beş büyük liginden bir kulüp. Olmazsa Arabistan kulüplerinin önerebileceği astronomik teklifler. Olmazsa mevcut kulübü zorlayalım. En son Süper Lig gibi bir e, sıralama oluyor. E, Fenerbahçe'nin motivasyon unsuru oyuncuları ikna etmede ya maddi olarak sağlanacak gelirler. Çünkü vergiler kulüpler tarafından ödeniyor ülkemizde ve yıllık maaş olarak Avrupa'da kazanacağından daha fazla e, kazanma ihtimali oluyor burada oyuncuların. Bir de tabii ki de geçen sezon göremediğimiz, bu sene daha sık görmeyi beklediğimiz, umduğumuz Mourinho faktörü. Ben Fenerbahçe'nin geçen sene Mourinho faktörünü kullanarak Türkiye'ye gelmez denilen bir oyuncuyu getirdiğini düşünmüyorum. Bu sene işte Gesan, belki Sancho, belki Jonathan David, belki Jhon Duran gibi oyuncuların görüşmelerine, transfer görüşmelerine Mourinho bizzat katılıp Mourinho faktörünü hissettirebilirse bence bu oyuncular da ikna olabilir.
Peki şimdi bir taraftan da şu iddiayı da sorayım. Galatasaray kısmında da konuştuk. Tabii aslında detaylıca biraz Trabzonspor kısmında konuşacağız. Çünkü oradaki detaylar önemli ama Uğurcan Çakır'a ne diyorsun? Çünkü Dominik Livakovic ile artık yolların ayrılacağı kesin gibi Fenerbahçe cephesinde. E, Livakovic de biraz kendisine kulüp bakıyor şu anda. Fenerbahçe belli bir e, muhtemelen aldığım fiyata en azından çıkartabilirsem iyi şeklinde bakıyor biraz Livakovic'in son durumuna da baktığımızda. Ve Uğurcan Çakır ihtimali de sanki gitgide artıyor gibi.
Evet, çünkü Yani sezonu bitirirken Mourinho'nun şöyle bir raporu olduğunu duymuştum ben. Kaleci Türk olsun, Skriniar ve Kostic'in de alınabiliyorsa bonservisi alınsın yeni sezona dair. Çünkü yani kontenjan on iki tane yabancı oyuncu üzerinden planlanacak işin gerçeği. Çünkü iki tane iki bin üç doğumlu veya daha küçük futbolcuyu kadronuza kadro kayıt kuralları gereği almanız gerekiyor. Fenerbahçe burada Jhon Duran'ı alabilirse bu arada hem bu kuralı yerine getirmiş oluyor hem de aslında ilk on bir düzeyine bir oyuncu transferi yapmış oluyor. Başka oyuncularla da görüşülüyor bu arada. İşte Kisilyak var yine araştırması yapılan oyunculardan bir tanesi. Ama Uğurcan tüm bu süreci kapsayan bir tercih. Kalecinin Türk yapılması gibi bir karar alındıysa Türk alternatifler arasında da Uğurcan Fenerbahçe'nin şu an getirebileceği en iyi opsiyon aslında. Realist bakarsanız. Çünkü Uğurcan da Trabzonspor'daki gerçekten hikayesini iyi tamamladığını ve artık başka yeni sayfalar açmak istiyor kariyerinde. E, bu senaryoda ben oyuncunun da Fenerbahçe'ye okey dediğini, kişisel şartlarda anlaşıldığını düşünüyorum. Fenerbahçe'de yeni sezonda kaleyi Uğurcan'ın emanet alması ihtimali de her geçen gün bence yükseliyor. Ben mantıklı bulanlardanım işin gerçeği. Çünkü Uğurcan performansında bir yabancı kaleci, belki Dominik Livakovic diyebiliriz, daha iyisi diyebiliriz ama şu an için buralara getirmek, ikna etmek, işte Galatasaray'da bir yabancı kaleci süreci işletiliyor. E, kiralık belki çözülebilir, başka şeyler çok kolay değil. Yani Livakovic gitmeden Fenerbahçe yabancı bir kaleciyi Türkiye'ye getiremez veya Fenerbahçe forması giydiremez bence. Fakat Uğurcan'ı alması demek Fenerbahçe'nin hem yabancı kontenjanında nispeten avantajlı konuma gelebilmesi demek planlama açısından, hem de aslında iyi performans veren, belki elit kaleci sınıfına çok sokamayacağınız fakat istikrarlı bir şekilde Türkiye Ligi'nde performans vermiş bir kaleci. E, Türk kaleci yapma fikrine de uyuyor.
Şampiyonluk kazanmış.
E, şampiyonluk kazanmış, liderlik özellikleri olan, e, bence Fenerbahçe'deki bazı futbolcularla iyi ilişkileri olan bir kaleci Uğurcan Çakır. Ya ben geçmişteki örnekleri de görüyorum. Abdullah Ercan, işte Ogün Temizkanoğlu, Aurelio gibi oyuncular geldi gitti. Fenerbahçe'den Trabzon'a gidenler olmuştur, gelenler olmuştur. Yani bu geçmişte bu kadar büyük krizler yaratan süreçlerle olan biten bir hikaye değil. Şu an neden bu kadar iki kulüp arasında gerginlik unsuru olarak bu transferler yapılamaz noktasına geliyor? Onu da çok anlamış değilim açıkçası ama ben mantıklı bakıyorum.
Ya ben mesela burada şunu ekleyeyim Fikret, şunu ekleyeyim. Ya ben aslında iki kulüp arasında da böyle bir, yani taraftarlar arasında da böyle bir gerginlik olduğunu düşünmüyorum. Biraz buradaki E, mesele e, Trabzonspor Kulübü'nün özellikle Uğurcan'a yani yurt dışına çık, burada biz seni başka bir kulübe satmak istemiyoruz şeklinde pek çok kez söylemesi ve bu sefer de Uğurcan'ın üzerine şu top atıldı biraz.
Ya bence de.
Yani gidersen Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a bak biz istemiyoruz, ona rağmen gideceksin. Sen bizim kaptanımızsın, biz sana Avrupa'ya git dedik ama sen Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye gidersen bize rağmen gitmiş olacaksını biraz ben oyuncunun üzerine attıklarını düşünüyorum. Ama geçtiğimiz günlerde burada da söyledim. Yani bu söylemler daha bu kadar artmamıştı. Ya Galatasaray şu anda mesela kime gitse yirmi beş milyon eurodan açılıyor kapı. Petrovic için de aynı şekilde, Lunin için de aynı şekilde yurt dışında getirebileceğiniz tüm opsiyonlar.
Öyle.
Ve şu an Uğurcan Çakır yirmi dokuz yaşında. Aldığınızda size en az yedi sekiz sene Fenerbahçe için de geçerli bu hizmet edebilecek bir oyuncu. Ve şu anda on beş yirmi arası bir banda bu transferi bitirme ihtimali söz konusu olduğunda, yani Petrovic, işte diğer isimlere yirmi beş otuz milyon euro beklenti varken Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de istemesi anormal değil. Yani tabii ki isteyecekler. Milli takımın bir numaralı kalecisinden bahsediyoruz.
Öyle, hem milli takım havuzunda hem de e, mesela ben İrfan Can Eğribayat'ın Livakovic'ten en temel noktada yarattığı farkın iletişim kuran bir kaleci olması olduğunu ön plana çıkarıyorum. Livakovic biraz daha içine kapanık bir karakter. Belki maç esnasında çok fazla savunmacılarını uyardığını görmüyoruz. Ama İrfan Can Eğribayat mesela konuşan bir kalecidir. Bence konuşmak bir kaleci için çok önemli bir şey saha içerisinde. Uğurcan da yine etrafını uyaran, arkadaşlarını uyaran bir kaleci ve Fatih Tekke ile sezon bitirilirken oyun kurulumuna dahil olduğunu da gördük Uğurcan Çakır'ın. Bence ayakları da bir kaleciye göre ortalama üzerinde olan bir isim. Bir büyük takımın arayabileceği bir özellik. Çünkü evet, belki kalecinin oyun kurması ligimizde çok önemsenen bir şey değil. Ama artı bir opsiyon olması demek, baskı hattını kırabilmek demek, yeri geldiğinizde kalecinizden uzun pas planları veya kısa pas planları yapabilmeniz demek bir avantajdır geriden oyun kurulumu için. Ee, Uğurcan bence bunu da sağlayabilecek bir kaleci. Ya ben kendisini beğeniyorum. Performansının da gerçekten son dönem belki biraz soru işareti. Önceki yıllar çok iyi olduğunu düşünüyorum. Son döneminde de Trabzonspor'da sürekli teknik adam değişiklikleri ve farklı farklı hamleler gördük. Fakat sezonu Fatih Tekke ile gün sonunda iyi bitirdi Uğurcan. E, bence Fenerbahçe için mantıklı, yerinde bir hamle. E, bakalım ilerleyen süreçte de göreceğiz ama ben bu işin olumlu olacağına inanıyorum. Bu yönde düşüncelerim.
Peki. Peki. Fikret Tolunay Ersöz, çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.